Cerci Kastrioti, namı diğer İskender Bey. 1405 yılında Arnavutluğun Sine köyünde 9 kardeşin en küçüğü olarak dünyaya geldi. Babası Arnavutluk topraklarında derebeyi olan John Castrioti'ydi. Hakim olduğu bölgeler arasında Akçahisar, Mat, Merdita ve Debre gibi bölgeler bulunmaktaydı. John Castrioti ve ordusu Akçahisar'ı denetimi altında tuttuğu 1421 senesinde Osmanlı ile girilen savaşta mağlup olarak Osmanlı egemenliğini kabul etti. Osmanlı'ya bağlılığını göstermek için oğlu Cerci'yi 2. Murat'a rehin olarak verdi. İskender Bey Osmanlı sarayına girdiği yıllarda henüz 18 yaşında bir delikanlıydı. Osmanlı saray eğitimi aldığı sırada Müslüman olmuş ve Cerci Kastrioti'ye olan adını İskender olarak değiştirmişti. 1431 yılına kadar Osmanlı sarayında eğitim gören İskender, savaş sanatını iyi öğrenmiş ve sipahi olarak Osmanlı ordusunda savaşlara katılmaya başlamıştı. 1432 ve 36 yıllarında Arnavut asilleri Osmanlı'ya karşı ayaklandığı zaman İskender Bey Padişah II. Murat'a sadık kalarak ayaklanmalara katılmadı. 6 yıl boyunca muharebe konusundaki yetenekleriyle dikkat çeken İskender Bey, Osmanlı'nın güvenini kazanarak 1437 yılında subaşı rütbesine terfi ettirildi. Siyasette gösterdiği başarılar sayesinde hızla yükselerek Osmanlı'nın Debre valisi oldu. 1443 yılına gelindiğinde Haçlı birlikleri Osmanlı kontrolündeki Niş şehrini kuşatmıştı. Kuşatma başarılı olunca 2. Murat Niş Kalesi'nin geri alınması için Rumeli'deki ordularını Niş'e sevk etti. Osmanlılar 3 farklı ordu ile Niş'e ilerledi. Haçlılara karşı sevk edilen ordulardan biri de İskender Bey kontrolündeki Arnavut birlikleriydi. Haçlılarla karşılaşan bu 3 Osmanlı ordusu Haçlılar karşısında yenilgiye uğramıştı. Osmanlı'nın yenildiğini gören İskender Bey ordusunu toplayarak Akçahisar'a ilerledi.
Padişah fermanı olarak gösterdiği düzmece bir mektupla kaleye giren İskender Bey, kaleyi zapt ederek Osmanlı'ya karşı bir isyan hareketi başlattı. İskender Bey'in isyanı ve Akçahisar şehrini ele geçirmesiyle Arnavutluk'taki pek çok bölge Osmanlı hakimiyetinden çıkarak İskender Bey'in kontrolüne girdi. İskender Bey, İslamiyet'i reddettiğini ve ailesiyle ülkesinin intikamını almak için baş kaldırdığını ilan etti. Ayaklanmanın sembolü olarak da günümüz Arnavutluk bayrağına ilham olmuş olan, üzerinde çift başlı kartal olan kızıl bayrağı seçti. Padişah II. Murat, Ali Paşa komutasındaki Osmanlı ordusunu İskender Bey'in isyanını bastırması için gönderdi. İki ordu Torviol Ovası'nda karşı karşıya geldi. İskender Bey'in emrinde 15.000 askeri vardı. 5.000 askeri bir tepenin dibine yerleştirmiş, diğer 10.000 askeri de ormanda gizlemişti. Ovaya gelen Ali Paşa, tepenin dibine yerleştirilmiş olan 5.000 isyancıyı görünce savaşı çabucak bitirmek için ordusuyla tepeye doğru hücum etti. Arnavut ordusu çok kısa bir süre çarpıştıktan sonra tepeye çekilmeye başladı. Osmanlı ordusu da tepelere çıkarak onlarla harp etmekteydi. Bu sırada İskender Bey saklanmakta olan ordusuna hücum emri verdi. Ormanlardan çıkan 10.000 Arnavut askeri hızla hücum ederek tepe başındaki Osmanlı ordusunu köşeye sıkıştırdı. Köşeye sıkışan Osmanlı ordusu çok sayıda kayıp vererek bozguna uğradı. Durumun ciddiyetini fark eden 2. Murat bir yıl sonra 1445 yılında İskender Bey üzerine tekrar ordu gönderdi.
Mokra Muharebesi adı verilen bu muharebede galip gelen taraf yine İskender Bey olmuştu. 1446 yılında bir Osmanlı ordusu daha İskender Bey'in karşısına çıkmış fakat İskender Bey bu muharebeden de zaferle ayrılmıştı. Bunun üzerine 2. Murat paşalarına İskender Bey tarafından gelebilecek saldırılara karşı sınırların savunulmasını emretti. Bu arada İskender Bey, Dagnum Kalesi'ni almak için Arnavutluğun kıyı şeridi boyunca yer alan Venedik yerleşimlerine saldırdı. Bunun üzerine Venedik Cumhuriyeti Dagnum Kalesi'ni korumak için yerel bir kuvvet gönderirken İskender Bey'e karşı Osmanlı'dan yardım istedi. Venedik ordusuyla İşkodra'da karşılaşan İskender Bey, Venedik Cumhuriyeti ordusunu mağlup etti. 3 hafta sonra gelen Osmanlı ordusunu da 1448 yılındaki Oranik Muharebesi'nde mağlup ederek Arnavutluk'ta hakimiyetini sağlamlaştırdı. Aynı yıl 2. Murat 100.000 kişilik büyük bir ordu toplayarak oğlu 2. Mehmet ile birlikte Kocacık Kalesi'ni kuşatma altına aldı. İskender Bey kalenin düşmesini önlemeye çalıştıysa da başarılı olamadı. Kale Osmanlı'nın eline geçince 2. Murat oğlu 2. Mehmet ile birlikte daha büyük bir orduyla İskender Bey'in başkenti olan Akçahisar'ı kuşattı. İskender Bey süvarileriyle kaleden ayrılarak önce Osmanlı'ya iaşe ve yiyecek temin eden Venediklilere saldırdı. Daha sonra Osmanlı levazım birliklerine saldırarak Osmanlı'yı erzaksız bırakmaya çalıştı. Arnavutların başarılı savunmaları neticesinde Osmanlı ordusu kaledekiler tarafından püskürtüldü ve Osmanlı'ya büyük kayıplar verdirildi. Venediklilerden iaşe sağlayamayan 2. Murat, kaleyi düşüremeyeceğini anlayınca Ekim ayında kuşatmayı kaldırma kararı aldı. 2. Murat birkaç ay sonra rahatsızlanarak vefat edince yerine oğlu Fatih Sultan Mehmet tahta geçmişti. İskender Bey ardı ardına gelen Osmanlı saldırılarını püskürtmüş olsa da Arnavutluk çok yıpranmış ve ekonomisi çökmüş bir haldeydi. Takip eden yıllar boyunca Arnavutluk sakinliğini korumuştu. Zira yeni Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet Roma İmparatorluğunu fethetmekle meşguldü. Nihayet Roma fethedildikten sonra Arnavutlar Napoli, Venedik, Papalık ve Macaristan krallarından maddi yardım almaya başladılar.
1455 yılında İskender Bey Avrupa'dan aldığı yardımlarla güçlenerek ve ordusunu güçlendirerek Osmanlı'ya ait olan Berat Kalesi'ni kuşattı. Lakin İshak Paşa komutasındaki süvariler kuşatmacıları yararak tamamını imha etti. Temmuz 1456'da Fatih Sultan Mehmet büyük bir orduyla Belgrad'ı kuşatmıştı. Fakat Hünyadi Yanoş'un ordusuyla Belgrad'a gelmesi üzerine Sultan yenilerek kuşatmayı kaldırdı. İskender Bey'in yeğeni ve en önemli subaylarından biri olan Hamza Kastrioti saf değiştirip Osmanlılara katılmıştı. İskender'in taktiklerini ve savaş stratejilerini çok iyi bilen Hamza Kastrioti, Fatih Sultan Mehmet'e büyük bir fetih hareketiyle Arnavutluğun tamamını almayı teklif etmişti. Mayıs 1457 yılında büyük bir Osmanlı ordusu Arnavutluğa yaklaştı. İskender Bey yaklaşan Osmanlı ordusuyla tek başına savaşmaktan kaçınmıştı. Fatih Sultan Mehmet ordunun komutasına İshak Paşa ve Hamza Kastrioti'yi yerleştirmişti. İshak Bey deneyimli bir komutandı. John Castrioti'nin 1430'daki isyanını bastırmış ve Berat'taki başarılı karşı saldırıyı yönetmişti. Hamza Kastrioti birkaç muhalif Arnavut komutanını yanında getirmişti ve İskender Bey'den bekledikleri taktikler hakkında da şahsi bilgilere sahipti. Osmanlı ordusu toplamda 50 bin ila 80 bin arası askerden oluşuyordu. Bu büyüklükteki ordular genellikle sultan tarafından yönetilirdi. Lakin bu sefer öyle olmamıştı.
İshak Bey ve Hamza Kastrioti Arnavut arazisini ve taktiklerini iyi biliyordu. İskender Bey genelde düşmanı cezbedecek bir yem atar ve pusuya düşürerek muharebeyi kazanırdı. Lakin bu sefer çarpışma için yeni bir yol seçti. İskender Bey ordusunu birkaç gruba böldü. Komutanlarına askerlerle ormanlar ve dağlar boyunca ilerlemesini, talimat gelmedikçe Osmanlı ordusuyla hiçbir şekilde çarpışmamalarını ve grupların birleşmemesini emretti. İshak Bey, İskender Bey'i kesin yenilgiye uğratamadığından dolayı İskender'in ordusunu tam anlamıyla mağlup edene kadar Arnavutların ana kalesi Akçahisar'ın kuşatılmamasına karar verdi. Osmanlı ordusu Tümenista Dağı kuzeyinde kamp kurdu ve İskender Bey'in ortaya çıkmasını beklemeye başladılar. Osmanlı keşif kolları ise Arnavutluğun her tarafında İskender Bey ve ordusunu arıyordu. İskender Bey Temmuz ve Ağustos ayları boyunca dağlarda kaldı. Doğru zamanı değerlendiren İskender Bey ordusuna sinyali verdi. Ayrı gruplar halindeki ordusu Osmanlılara görünmeden Osmanlı kamplarına doğru ilerledi. İskender Bey yüksek bir noktaya çıktı ve Osmanlı askerlerinin dinlenmekte olduğunu gördü. Ordusuna parça parça hücum etmesini emretti. Osmanlı askerleri hazırlıksız yakalanmıştı. Hamza Kastrioti askerleri düzene sokmaya çalıştı. Tam o esnada Arnavut savaş boruları duyuldu. Bu borular üzerine saklanan Arnavutlar kampın diğer tarafından saldırıya geçtiler. Osmanlı ordusu daha ilk saldırının şaşkınlığı üzerindeyken arkadan başka bir Arnavut ordusunun geldiğini görünce korkuya kapıldı ve çarpışmak için ikiye bölündü. Ardından başka bir Arnavut savaş borusu duyuldu ve saklanan 3. Arnavut birlikleri de meydana çıktı. Etrafının çevrilmiş olduğunu gören Osmanlı ordusu panikledi ve erimeye başladı.
Osmanlı ordusunun kayıpları 30 bin civarındaydı. 15 binden fazla Osmanlı askeri şehit edilmişti. Çok sayıda Osmanlı askeri esir edilmişti. Esirler arasında İskender Bey'in yeğeni Hamza Kastrioti de bulunuyordu. Bu zafer İskender Bey'in Osmanlı karşısında şimdiye kadar kazandığı en büyük zafer olmuştu. 1462 yılına kadar İskender Bey her yıl gelen Osmanlı ordusunu püskürtüyor, ancak ertesi yıl Osmanlı ordusu aynı güçle tekrar saldırıyordu. Haçlı devletleri ise bütün imkanları ile İskender Bey'i destekliyordu. Zira Arnavutluk savunması Osmanlı'nın genişlemesini, İtalya ve Batı Avrupa'ya yapılacak fetih hareketlerini engelliyordu. 1463 yılında Fatih Sultan Mehmet 3 ayrı ordu hazırlayarak Arnavutluk üzerine gönderdi. İskender Bey 3 Osmanlı ordusunun üzerine geldiğini öğrenince ordusunu toplayıp yola çıktı. Sinan Paşa komutasındaki ilk orduyu Mokra'da, Hüseyin Bey komutasındaki ikinci orduyu Ohri'de ve üçüncü orduyu da Üsküp yakınlarında mağlup etti. İskender Bey'in ülkesi sarp dağlar ve dar boğazlarla zor geçit verir bir coğrafyaya sahip olduğundan ülkesini az bir kuvvetle ve başarıyla müdafaa edebiliyordu. Ancak sultan her yıl Arnavutluğa ordu göndermeye devam ederek adeta yıldırma politikası uyguluyordu. Her yıl yenilenen Osmanlı saldırıları sonucu Arnavutlar çok büyük kayıplar vermişti. Ülke ekonomisi ise çökmüş durumdaydı. Fatih Sultan Mehmet 1465 yılında daha güçlü bir orduyu Balaban Paşa komutasında tekrar İskender Bey üzerine gönderdi. İskender Bey bu muharebeyi de mağlubiyetle neticelendirmişti. Lakin çekilen Osmanlı birlikleri İskender Bey'in 19 asil subayını esir etmiş ve İstanbul'a getirmişti.
Bu esirler İskender Bey'e büyük bir darbe olmuştu. Fatih'ten bu esirleri fidye karşılığı serbest bırakmasını isteyince Fatih Sultan Mehmet bu teklifi reddederek esirlerin tümünü idam ettirdi. Aynı yıl Fatih Sultan Mehmet İskender Bey üzerine iki Osmanlı ordusu daha gönderdi. İskender Bey bu iki orduyu da yenerek esir ettiği bütün Osmanlı askerlerini sultana misilleme olması için idam ettirdi. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet ertesi sene 1466 yılında 30 bin kişilik bir Osmanlı ordusu hazırlayarak bizzat ordunun başına geçti. 16 yıl önce babasıyla kuşatıp alamadığı Akçahisar şehrini tekrar kuşattı. İskender Bey tekrar kaleyi terk etmiş ve Haçlı devletlerinden yardım istemeye gitmişti. Aylar süren zorlu kuşatmadan sonra Fatih Sultan Mehmet kuşatmayı Balaban Paşa'ya bırakarak kendisi geri çekildi. İskender Bey aldığı yardımlarla geri dönerek Balaban Paşa'yı mağlup ve şehit etti ve şehir kuşatmasını yarmayı başardı. Ertesi yıl Fatih Sultan Mehmet adeta bir ölür bin diriliriz dercesine daha büyük bir orduyla geri geldi. Akçahisar civarındaki kaleleri fethederek Arnavutluğun her tarafına garnizonlar bıraktı. Fatih fethettiği diğer kalelere asker yerleştirerek İskender Bey'i kıskaca almıştı. İskender Bey için vaziyet gittikçe daralıyordu. 1468 yılına gelindiğinde İskender Bey aniden sıtma hastalığına yakalanarak Ocak 1468'de ölmüştü. Rivayete göre İskender Bey'in ölümünü Fatih Sultan Mehmet'e bildirdikleri vakit Sultan, "Hristiyanlığın vay haline, kılıç ve kalkanlarını kaybettiler" demişti. İskender Bey'in yerine oğlu 2. Yan Kastrioti Arnavutluğu savunmaya çalışmış, lakin pek başarılı olamamıştı. Birkaç sene daha direnen Arnavutluk orduları Osmanlı saldırılarına daha fazla dayanamamış ve son Akçahisar kuşatmasında şehri teslim etmek zorunda kalmıştı.
Akçahisar şehrinin tekrar fethedilmesinden sonra Arnavutluğun tamamı yeniden Osmanlı hakimiyetine girmişti.